A ve B kutularıyla temsil edilen iki elektrik devresi şekildeki gibi bağlanmıştır. Bağlantıda I akımının referans yönü ve V geriliminin referans kutupluluğu şekilde gösterilmiştir. Negatif ve pozitif değerler vererek gücü hesapla ve gücün A'dan B'ye mi yoksa B'den A'ya mı aktığını belirt. Normalde bizim aldığımız referansa göre I akımı A'dan B'ye olur. Dolayısıyla yaptığımız hesaplamada pozitif bir sonuç çıkarsa bu A'dan B'ye olduğunu, negatif bir sonuç çıkarsa da B'den A'ya doğru bir güç akışı olduğunu belirtir. Örnek verelim. V'ye üç volt, I'ye iki amper verirsek P eşittir V çarpı I'den üç çarpı iki altı watt, pozitif olduğu için A'dan B'ye doğrudur. V eşittir beş volt, I eşittir eksi dört amper verirsek V çarpı I'den beş çarpı eksi dört eksi yirmi watt'a tekabül eder. Negatif olması B'den A'ya doğru olduğu anlamına gelir. V eşittir eksi altı volt, I de bir amper olarak alırsak güç eşittir eksi altı çarpı birden eksi altı watt, negatif olduğu için B'den A'ya doğrudur. V yerine eksi yedi volt, I yerine de eksi sekiz amper verirsek P eşittir eksi yedi çarpı eksi sekizden elli altı watt olur. İşareti pozitif olduğu için A'dan B'ye doğrudur. Şimdi başka bir soru çözelim. dokuz voltluk bir pilin pozitif terminalinden negatif terminaline doğru gezmeye giden beş kafadar elektrondan ne kadar enerji elde edilir? Enerji eşittir Q çarpı V'dir. Q yüktür. Yük de bir tane elektronun yükü ile elektronun sayısının çarpımına eşittir. beş tane elektron olduğu için beş çarpı dedik. Bir tane elektronun yükü de bir virgül altmış yirmi iki çarpı on üzeri eksi on dokuzdur. Pilin gerilimi de dokuz volt olduğu için bunu da dokuz ile çarpmış olduk. Sonucumuzu da yetmiş iki nokta bir çarpı on üzeri eksi on dokuz joule olarak buluruz.